Selam dostlar. Epey oldu. Video çekmiyorduk. Hem otobüsü kontrol edelim. Başlangıç yapalım. Bu başlangıç videosu olsun 3 aydan sonra. Bir otobüsümüzü kontrol edelim. Evet abi, neredeyiz? Berlin'deyiz. Hertzallee'deyiz şu anda. Bugün 110'u kullanıyorum. Sonra N10 olacak. Bilen arkadaşlar biliyor da yeni gelen arkadaşlar için söyleyeyim. Arkadaşlar, ben Berlin şehir içi otobüs işletmesinde çalışıyorum. Bazı arkadaşlar bu işi yapmak isteyenlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani fikir babında, yoksa firma benim değil. <laughs> Ondan sonra işte öyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, izinden geldim. Çok kilom vardı. Biraz daha üstüne kattık. Bayağı bir kilo aldım abi. Ne olacak bu gidiş bilmiyorum. Şimdi bugün dedim dostlarımla bir sohbet edelim. Burayı biliyorsunuz daha önce de. Bu Zoo'nun arka tarafında Hertzallee burası. Aynen. Evet abi. Evet abi. Oskar Helenheim'a geldik. Bir yer böyle. Şurada U-Bahn var. Buradan alıyoruz yolcuları. O arkadaş bak gidiyor. Feierabend yapmış. 285 de orada duruyor. O da dönüp gidecek Appenzeller Straße'ye. Burası da böyle bir yer. Evet abi, şimdi görüyorsunuz. Otobüsümüz tek katlı. Vatandaşlara hizmet ediyoruz. Evet. Abi çok sakin ya. 12 oldu. Yani sakin olmasa ne olsun. Evet abi, oturalım. Burada fazla biz vaktimiz yok. 5 dakikamız var ama çok şükür şuraya tuvalet koydular. Abi rahat oldu. Erkekler için gerçi de kadınlar burada yapamaz. Pisuar var. Evet abi. Geldik oturuyoruz. Ay, kaç dakikamız kalmış? Ha, 2 dakika kalmış. Bir şey kalmamış. Arkadaşlarım, dostlarım, size şunu söylemek istiyorum. Fazla vaktimiz yok ama size bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Bu Afrikalıların bir atasözüdür bu. Der ki, bundan sonra mevzuya gireceğim. Der ki Afrikalılar, aslan, sırtlan, ceylan hepsi aynı anda bir tarafa koşuyorlarsa orman yanıyor demektir. Türkiye'nin şu andaki durumları öyle arkadaşlar. Yani hayat pahalılığı müthiş derecede fazlaydı. Gittim, daha yeni geldim geçen hafta. Yani abi, yani böyle bir şey olamaz yani. Bir de yani bir sabit bir fiyat yok. Bugün geliyor zam, bugün 30 lira olan yarın 35 lira, öteki gün 40 liraya, hiç aşağı inmiyor.
Yani bu gidişe bir dur demek lazım arkadaşlar. Yani bu herkes görevini yaptı, artık bitti ama iyi bir değişim şart Türkiye'de. Yoksa bu Türkiye'nin gidişatı hiç iyi değil. Ben de ona göre oyumu kullandım. Herkesin kendi düşüncesi ama yani ben de oyumu ona göre kullandım kardeşim. Yani biz burada yaşasak da Türkiye'nin insanıyız. Ha bir de geçen gün şey zoruma gitti. Mesela ben eskiden benim de düşüncem oydu. Yurt dışındakiler hani oy vermesin çünkü Türkiye'deki insanların geleceğini etkiliyoruz falan ama abi benim nüfusum varsa Türk vatandaşıysam geçen gün o Can Ataklı var mesela seyrediyordum. Söylediği laf zoruma gitti. Aslında sevdiğim bir gazetecidir ama mesela dedi 15 gün geliyorlar dedi, tatil yap gidiyorlar dedi, Türkiye'de karar veriyor. Kardeşim orası senin memleketin ise benim de memleketim. Ben oraya turist olarak gelmiyorum ben. O kadar kişi istihdam sağlıyorum ben oraya geldiğim zaman. Ev alıyorum, araba alıyorum, şey alıyorum, dükkan alıyorum, arsa alıyorum. Biz gidip de İngiliz turistler gibi değiliz. Geliyorlar adamları koyuyorlar 500 euroyu. Ondan sonra bütün hayatını yaşıyor. Biz öyle değiliz kardeşim. Biz o memleketin parçasıyız. Yani bizim de bir sürü zorluklar çekiyoruz orada. O ülkenin tabii ki gidişatına biz de karar vereceğiz yani. Geçen çok zoruma gitti arkadaşlar ya. Neyse şimdi bak ötüyor bu düdük, bizim kalkma düdüğümüz arkadaşlar. Fazla uzatmayın. Şeyde görüşeceğiz. El Salah'ı tekrar. Evet abi geldik El Salah'a. Göstereyim size. Gözünüz gönlünüz aydınlansın. Bizim o mendebur suratımızı <laughs> hep görmeyin. Görüyoruz abi işte. Aynen. Çevireyim kendimi. Evet abi. Size bir atasözü daha söyleyeyim. Şimdi aklıma geldi. Şimdi Kızılderili atasözü der ki uzun adam geldiğinde elinde kitap, bizde özgürlük ve bereketli topraklarımız vardı. Ama şimdi onun elinde özgürlüğümüz, bereketli topraklar, bizim elimizde kitap kaldı. <laughs> Öyle miydi lan? Uzun adam yok. Şeydi, beyaz adamdı pardon. Neyse siz anladınız. Yani arkadaşlar inşallah her şey çok güzel olacak memleketimiz için. Ümit ediyorum yani. İnşallah güzel günlere yelken açacağız. Evet abi izle gittik, paralar yedik geldik. Tekrar direksiyon sallama devam. Ama şimdi euro diyorsunuz ama yani 1'e 20 falan diyorlar gittiğin zaman. Abi euro bile o ateşe dayanmıyor abi. Gerçekten çok pahalı. Allah insanların yardımcısı olsun. Yani şuna bir çözüm bulsunlar artık yani. Ya ben anlamıyorum. Mesela niye abi euroya sabitleyin o zaman fiyatları. Gelir gider hepsi oraya sabitli olsun. Bir işte abi bugün aldığını yarın alamıyorsun. Niye? İşte dolar çıktı. O niye oldu? Euro düştü. Yani hep bu şey bu. Yani sebep olarak bunu söylüyorlar.
O zaman abi sabitle bir şey. Altına mı sabitleyeceksin? Dolara mı? Euroya mı? Ne dedi bak Kılıçdaroğlu? Biz dedi fındığı dedi 4 dolara sabitleyeceğiz dedi. 4 dolar karşılığı neyse dedi. Onu ödeyeceğiz millet. Abi her şeyi yapın öyle. Bu insanlar artık kurtulsun yani. Bu Türk lirasının bu şeyi nedir ya? Vallahi yani çekmedik derdimiz kalmadı ya. Hani diyorlar siz o euro'nuz var ne? Abi euro mora dayanmıyor abi. Gerçekten her şey çok pahalı. Ya ben oradan araba almayı düşündüm de. Abi burayla oranın arasında korkunç fark var. 4 kat fark var abi ya. İnanın şey göstermek istiyorum bir gün size. Gideyim böyle bir galerileri çekeyim, şeyleri çekeyim. İkinci el arabaları ve açın bakın eğer imkanınız varsa. Mesela orada baktığım arabalar aşağı yukarı 40 bin euroluk arabayı burada 10 bin euroya alıyorsun abi. Nedir bu ya insanların çektiği? Hem gelir seviyeniz düşük hem her şeyi daha pahalıya alıyorsunuz. Yani biraz yani sosyal adaletsizlik çok var Türkiye'de. İnşallah onun sonunu getirirler de insanlar şöyle bir rahat rahat bir yaşam sürerler ya. Gerçekten neyse. Şey bir de abicim burada gurbetçi kardeşlerime söylüyorum. Gerçekten benim ağzım yandı, sizin de yanmasın. Türkiye yatırım yapacaksanız abi arsa alın bak. Daire falan almayın. Çünkü daire aldığınız zaman zibililerle uğraşıyorsunuz gerçekten. Yani devlet işte sana zam yaptırmıyor, bilmem ne yapmıyor. Aldığın para hep boşa gidiyor. Bir senedir adam oturuyor dairede parasını ödememiş abi. Çökmüş adam. Devlet de bir şey yapmıyor. Gerçekten ya bir sene adam para ödemiyor ya. İlk mahkemeye kadar diyor, avukata soruyorum diyor. Yapacak bir şey yok. Mahkemeye kadar bekleyeceğiz. Çıkaramıyorsun adamı. 5 kuruş para ödemiyor. Ondan sonra bir şey yapmıyor. Bir de arızası adamın oldu. Onu da yaptırdım yani üstelik. Yani hiçbir hakkınız yok abi. Gidin bak uğraşmayın. Vallahi bak yani her sene şimdi bu 10 bin lira, 10 bin liradan versen bu sene kiraya diyelim. Abi 2 sene sonra para şey oluyor. Su parasına dönüyor. Gerçekten adam oturuyordu evde. Kaça oturuyordu? Ben aldığımda evi daha yeni binaydı. Dedik hadi bir yatırım yapalım alalım. Ondan sonra 1200 liraya oturuyordu adam. Dedim ya nasıl oluyor bu yani? Ondan sonra diğer kiracıya bakıyorum adam 3500 lira alıyor. Adama dedim ki sen de eski kiracısın yani biz dedik aldık burayı. Hani hiç olmazsa 2,5 yap. Yok diyor ben de yapmam dedi. Sana dedi vereyim dedi 2000 lira dedi. Yeter sana dedi bana. Dedim öyle olur mu dedim ya. Yani emsallere bakacağız dedim, öyle bir şey yok. Ben evi yeni almışım. Yani diyeceğim o abicim hem kötüsünüz ev sahibi olarak hem de beş para etmiyor eviniz gerçekten. 2 sene sonra şey parası oluyor. Meze parası oluyor paralar. Onun için size tavsiyem gidin arsa alın. Arsa alın satın. 2 sene tutun. Daha iyi para kazanırsınız. Hem insanlarla uğraşmazsınız. İnanın bana kiracıyla uğraşmak kadar kötü bir şey yok.
Ya herkese tavsiyemdir. Sakın ev almayın abi. Oturacağınız ev varsa alın. Ama onun dışında kiraya vereceğim de yatırım yapacağım da kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani gerçekten bizim ağzımız yandı, sizin yanmasın. Onu söyleyeceğim. Evet arkadaşlarım. Ya arkadaş ne çok konuşuyoruz. Bayağı da konu birikmiş ama ha. Yani işte böyle Türkiye ile buranın arasında böyle fark var. Geldik buraya işte çalış babam çalış. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de harca babam harca. Orada yapacak bir şey yok. Ama iklim olarak hemen fark ettik yani. Orada tişörtle geziyorduk. 25 dereceydi. Buraya geldik donduk gene. Neyse arkadaşlar kafanızı fazla şişirmeyin. Ondan sonra gene görüşeceğiz. Ama bu seçimlerde arkadaşlar herkes gitsin oyunu kullansın lütfen. İnşallah güzel bir seçim olur ve halkın çoğunun istediği olur. Ve değişim olur. İnsanlar böyle daha büyük umutlarla yeni güne uyanırlar. İnşallah ben öyle tahmin ediyorum ki bu değişimden dolayı Türkiye bir atağa kalkacaktır. En azından bu şeyden geriye gidişten kurtulur diye tahmin ediyorum. Çünkü abi insanlar göremiyorlar önünü. Yani gerçekten Türkiye'nin gidişatı şu anda çok kötü. Aslında normal bir hükümet olsa istifa ederdi ben yani. Çünkü yapamıyorlar abi. Her gün daha kötüye gidiyor. Yani doları falan, euroyu şeyle baskılıyorlar. Yani Merkez Bankası Türk lirası basıyor. Gidiyorlar şeyden doları yaptırıyorlar. Öyle işte tekrar müdahale ediyorlar falan. Ya böyle şey mi olur ya? Türkiye'nin abi ne ekimi ne üretim kaldı, ne hayvancılık kaldı, hiçbir şey kalmadı. Düşünebiliyor musunuz yani? Öyle bir ülke oldu yani. Ya bir de bütün dünyada devlet mafyanın pis işlerini açıklar. Bizim ülkede mafya devletin pis işlerini açıklıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ve kimse bir şey yapmıyor abi ya. Kimse bir şey yapmıyor. Hiçbir savcı yok, şey yok ya, hakim yok bu ülkede. Nasıl bir ülke olduk biz ya? Ya bunun milyonda biri kadar olsaydı şimdi Almanya'da ortalık yanmıştı ya. Gerçekten çok ilginç. Ben hayret ediyorum. Mesela deprem oldu ha. Bir bakıma da arkadaşlar uzun süre şey yapmamamın sebebi, video çekmememin sebebi yani bir türlü şuna elim gitmedi. Gerçekten çekim yapma elim gitmedi. Çok büyük trajedi yaşandı. Elimizden gelen yardımı yaptık ama yani o insanların o durumları insan yani ister istemez şey yapıyor. Kendisiyle Bağdaştırıyor. Yani çocukları insanların enkaz altında kaldı. Kimisinin ufacık çocukları dışarıda kaldı. Anneleri, babaları enkazın altında kaldı. Yani Allah bir daha inşallah yaşatmasın öyle kötü günleri. İnsanları inşallah iyi günler bekliyordur. İyi günler gelir de insanlar bir rahat eder. Bu Kılıçdaroğlu'nu ben o yüzden de çok destekliyorum. Çünkü 5 kuruşsuz dedi onların evlerini yapacağız dedi. Yani en çok ona ben şey yaptım. Güvenerek verdim oyumu. Çünkü abi sen adamın her şeyi bitmiş. Yani sen evi onlara satsan nasıl satacaksın? Adamın parası yok ki alsın. 5 kuruşu kalmamış adamın ya. Bütün mal varlığını hepsini yitirmiş adam. Allah kimseye göstermesin ya Rabbi ya. Onun için uzun zamandır onun için de video yapmamıştım açıkçası. Ama benim en çok kızdığım şeylerden biri 11 tane ilde deprem oluyor ve 3-5 tane müteahhitten başka kimse tutuklanmıyor, istifa etmiyor. Bu kadar yüzsüzlük olmaz ya. Ulan hiçbir şerefli, namuslu insan yok sizin içinizde ya. Ulan bir kişi istifa etsin desin ki arkadaşlar ya ben görevimi iyi yapamadım. İstifa ediyorum desin ya. Yok abi. Herkes halinden memnun. Paralar gelsin, cukkalar insin. Yani ne olursa olsun yani kimse iş yapmıyor. Vallahi yani Japonya'da olsaydık bütün millet kalmazdı harikir yapmaktan ya, intihar etmekten. Burada bizim Türkiye'de hiç bu kadar mı? Böyle millet mi olduk biz ya? Vallahi yani çok sinirliyim bazı konularda. Kusura bakmayın bazen öyle konuşuyorum ama yani kendimi durduramıyorum. Kusura bakmayın yani. Neyse görüşeceğiz arkadaşlar.
Ja, ich weiß. Ja, ich sag dich. Evet abi, geldik Sachlebenstraße'ye. Yani 10 oldu. Görüyorsunuz. Kuş sesleri. Oh, kimse yok. Sabah son turda biraz doluyor. O da merkeze giderken. Vallahi uykunuz yoksa rahat. Oh. Abi izinden geldim. İlk işe başlayacağım gün belim tutulmadı mı? Vallahi billahi. 2 gündür hep tutuk belle çalışıyorum. Tişört de giydim zibidi gibi. Tişörtle geziyoruz. Sanki sıcak hava. Otobüste ben rahat sürmesini seviyorum arkadaşlar. Ceket meket beni kasıyor. Şu otobüsü açalım. Bakalım şöyle. Aynen şurada şeyimiz vardı. Derimizi sokalım anahtarı. Ah, açıldı. Evet abi. Ah. İnsanlar ne arıyor bu saatte sokakta? Neyse. Şöyle çevireyim kendime. Evet abi geldik.
O ne lan? O ilginç. Acayip acayip düdükler çalıyor. <laughs> Bizim burada bir tane Yugoslav bir arkadaş var. Hayalet görmüş burada. Var mı lan buralarda hayalet? <laughs> Ben inanmıyorum öyle şeylere de. Yani öyle diyordu. Hayalet gördüm diyordu. Vallahi abi. Neyse, görüşeceğiz arkadaşlar. Sabah ettik dostlar. Saat 4.30 sabah. Şafak sökmek üzere. Geldik evimize. Abicim kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.